Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Edremit yolu on beşinci kilometrede meydana gelen trafik kazasında tatil için Körfez'e giden beş kişi dönüş yolunda yaralandı. Edinilen bilgiye göre sürücü Yalçın Tokaç aşırı hız nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybetti. Takla atan araç şarampole yuvarlandı. Olay yerine gelen yüz on iki acil ambulans ve A K S ekipleri yaralılara müdahale etti.
Siz dublaj koyun şuraya.
Yoldan geçen diğer tatilcilerin de yardımıyla yaralılar ambulanslara alınarak hastaneye götürüldüler.
Yolda seyrederken bir anda e, dengeden çıktı araba, kontrolden çıktı. yedi sekiz takla attı. Sonra burada e, yan kaldı. İşte hemen koştuk yardıma. Bu şekilde.
Hızlı mı seyrediyordu araç?
Evet. Yani bir yüz otuz falan vardı herhalde.
Uyudu mu ne yaptı artık, daldı mı?
Evet.
Yani babamla biz gördük. Balıktan geliyordu şeyden topraklarından.